All leads back to you.
Merhaba. Bugün sıcaklardan bunalıp soğukların hüküm sürdüğü Norveç Oslo'ya geldik. 3 saat 40 dakikalık bir yolculuktan sonra aşağı yukarı 1,5-2 saat oldu çıkalı. Şu görmüş olduğunuz BMW X7'yi kiraladık. 3 kişiyiz. Böyle bir şey çıkacağını tahmin etmiyorduk. Şok olduk şu anda. Şimdilik hızlıca geçiyorum. Yolda ayrıca detay vereceğim. Merhaba. Bugün 19 Haziran 2024. Şu an Oslo'dayız. 3 saat 40 dakikalık bir yolculuktan sonra Oslo'ya vardık. 1,5 saate yakın bir araba kiralama sürecimiz vardı. Acemi bir arkadaşa denk geldik. Neyse hallettik işimizi. Şu an yola çıktık. Geilo denen bir yere gidiyoruz. Yaklaşık 3 saat mesafede. Aracımızı kiraladık. Aracımız normalde Volkswagen Golf'tü. Takribi olarak 19.000 lira tuttu bir hafta boyunca araç kirası. Bir de işte İsveç'e geçeceğimiz için ekstra da günlük 4 euro bazında ekstradan sigorta aldılar. Neyse. Ve bize Volkswagen Golf yerine BMW X7 verdiler. Şu an hayretler içerisindeyiz.
2023 model.
2023 model. Ben çok anlamam da arkadaşlarım çok biliyorlar bu işi.
Eski bir BMW kullanıcısı da var arka koltukta.
Evet, şimdi bakın şu anda
Süper ötesi.
Tatar Ramazan Oslo'da.
aracın içinden görüntüler. Driver'ımız İbrahim Bey.
Evet.
Tatar Ramazan arkada.
İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim görevlisi Behçet Hocam.
Eyvallah.
Ben Deniz Taner. Her zamanki gibi yeni bir destinasyonda yola çıkmış bulunuyoruz. Şu anda Oslo şehir merkezinden çıktık. Dağların içerisinde güzel ağaçlıklı bir alandan kalacağımız yere doğru ilerliyoruz. Arkamızda da diğer arkadaşımız var. Aslında 3 araba kiraladık. Bir öğretmen arkadaşımız, herkes öğretmen. Diğer öğretmen arkadaşımız gelmeden yaklaşık birkaç gün önce Bir kedi tarafından ısırıldı. Tetanoz aşısı olması gerektiği için bize yarın katılacak. Daha doğrusu yarın bu tarafa doğru gelecek Oslo'ya ve 2 gün sonra bizle buluşabilecek ancak. O da kısmetse bize yetişecek. Şu an güzel görüntüler eşliğinde ilerliyoruz.
Hepsi öğretmen mi dedin sevgili hocam?
Evet.
Sokakta gördüğüm 80 kişiden birisi hep fonlanan öğretmen bunlar.
Bilmiyorum. Yorum yok. <laughs> Evet.
Bir tanesi sakınca.
Behçet hocam da konuştu. Duyduğunuz gibi. Yorum artık size kalmış. Yol üstündeyken buranın bizim BİM ayarındaki Kiwi marketine geldik. Arabamızda şöyle açıktan göstereyim. Ya tank gibi bir araba ya. Hayatımda ilk defa biniyorum. Yine e-SIM aldık telefonumuza. Avrupa'nın 42 ülkesinde geçen 20 artı 5 GB'da bonus veriyor. 21.99 dolara aldık. Mobimeter'dan. Böyle bir navigasyonumuz var telefonumuzda. Bunu kurduk. Bu aleti de kendimiz aldık, arabaya taktık. Bize kolaylık sağlasın diye. Böyle şu anda ilerliyoruz ama yer yer yağmur yağıyor. Hava şimdilik böyle, zaten bulutlardan da göreceksiniz. Bir güneş açıyor, bir kapıyor. Olsun, yine de biz bundan mutluluk duyuyoruz. Manzaraya bakar mısınız?
Ben de bakayım mı?
Sen önüne bak abi.
Evet Taner hocam. Dahil oldular yani akıla ve bilime.
Aynen öyle. Evet, bundan sonra düzenleyeceğim rehberlik hizmeti İtalya semalarına olacak.
Ama böyle yayı arabayla da yavaş gitmek zulüm yani, ben size söyleyeyim ha.
Evet.
700 metre sonra Dönelada'da ilk çıkışı kullanın.
Bak kivi burada da var.
Bunlarda şey yok mu ya? Şöyle Aldi'de, Lidl'da böyle ıvır zıvır şeyler satılıyor ya.
Spar var burada.
Ne?
Spar, Spar.
O tür şeyleri satan ha.
Evet, Spar bütün Avrupa'da meşhurdur.
Aynen şöyle.
Hakikaten Allah nasip etti diyordum.
Grubumuz bu şekilde. Arkadaşlar. Arabalarımız bu şekilde. Arabaları söylüyorum çünkü her seferinde.
Sadece arabaları çekiyor.
Ne var abi? Abi ya olmadı. Buraya pislik atmışlar. Yakıştıramıyorum bunlara. Muhteşem bir görüntü var. Neyse Allah'tan güneş çıktı. Yer yer yol üzerinde yağmura yakalandık.
Tatil alıyoruz işte, yazın otel tatil alıyoruz. Çocuklar havuz, deniz.
He.
Seviyorlardı. Geçen yıl gittiğimiz otel
Çok da azimliydi yani.
Bunun da nedeni de şu, adam Kocaeli'nde üniversite okurken gece gece okumuş, gündüz çalışmış. Resmen işçilik yapmış.
İyi çocuktu bir de ya.
Tabii efendi bir çocuk.
Yani.
Rizeli olup da bu kadar iyi bir olan.
He.
Burası bir şehir herhalde. Bir şehrin içinden geçiyoruz. Da abi burada nasıl hayat sürüyor bu insanlar ya?
Niye?
Tamam bir tane market hadi var diyelim.
Nasıl yaşıyorlar hakikaten bunlar ya? Yazık ya.
Bunların canı sıkılmıyor mu burada? Nedir abi? Yani merkeze
300 metre sonra Dönelada'da ilk çıkışı kullanın.
Sen Pendik'te canı sıkınca ne yapıyorsun Taner Hocam?
Takip edin. 7.
ne yapıyorum? Pendik'te Kartal sahiline gidiyorum.
Burada her yer Kartal sahil. Baksana şu güzelliğe, her taraf göllere baksana.
Öyle baksana.
Ormana baksana. Ha bak bak şuraya bak.
McDonald's bile var. Bak sen.
Sürünüyor bu Norveçliler ya.
Vallahi billahi.
Kıskanıyorlar bizi.
Outlet Center'lar bile var.
Helal olsun.
İlk çıkışı kullanın.
Helikopterimiz bile var.
Ya şey yapmasaydık biraz uğrardık ama bak.
Lan bu şey helikopter çalışıyor ha. Şey değil.
Herhalde ya. Çalışıyor. Baksana adam var içinde çalı uğraşıyor.
No music.
48 kilometre boyunca takip edin.
Vay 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 vay. Görüntüye bak ha. Ormana bak ha. Hepsi aynı hizada dikilmiş abi.
Biz şu an batıya gidiyoruz değil mi?
Evet. Bu halkın çoğunluğu dedi ki ne yapalım biz bu kadar parayı?
<laughs>
Ya zaten yetiyor, artıyor yani. Biz halimizden memnunuz. Daha sen niye devleti zarara sokup benim asgari ücretimi yapıldı ama tabii
Ya.
Nehir abi gibi bir şey, göl herhalde ya.
Evet, tahmin ettiğimden daha iyi ben. Bir İsveç havası alalım ya. İsviçre, Norveç.
4 saatlik bir yolculuktan sonra Geilo denen bir yere geldik. Böyle görünen bir apartta kalıyoruz. Kalacağız daha doğrusu. Bakalım, açalım. Şöyle dışarıdan da görüntüsü var. Nasıl bir şeymiş bakacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi. Ondan sonracığıma. Var, mutfak gibi bir şeyler var herhalde. Baksanıza ilk şeylere. Biraz iç karartıcı ama idare eder.
Banyosu falan var mı?
Ben şuradan, banyo dışarıda abi. Banyo bizim hiç dahil değil buna.
paralı mı banyo?
Banyo hayır, paralı değil, bedava da.
He.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ondan iki. Kaldığımız yerin tek kötü yanı tabak çanak yıkamaya yerimiz uzak. İşte su alma yerimiz uzak. Ama adamlar bir yer yapmışlar, bal dök yala yani. Şimdi göstereceğim size. Burası tuvalet. Banyo, duş alma yeri.
4 tane ayrı kabin var. Adamlar her şeyi koymuşlar ha. Tertemiz. Evin salonu gibi neredeyse. Tuvaletler tertemiz.